Ilgın Belediye Başkanı Yalçın Ertaş, üniversite eğitimi için farklı illerden Selçuk Üniversitesi Ilgın Meslek Yüksekokulu'na gelen öğrencilerle buluştu. Öğrencilerin istek ve taleplerini dinleyen Başkan Ertaş, onlara çorba ve tatlı ikramında bulundu.
Merhaba. Hatırladım. Merhabalar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? İyi Allah aşkına sizleri sormalı. Sinop var, Konya var, Ankara var. Konya'dan gelip gidiş mi yapıyorsun? Geliş, geliş gidiş mi yapıyorsun? Yoksa Yurtta kalıyorsun.
Ben her yurtta kalıyorum.
Evet. Akıllıca bir iş.
Başkan Ertaş, Ilgın Belediyesi'nin gençler için yaptığı ve hayata geçireceği projelerinden bahsetti. Öğrenciler de çorba ve tatlı ikramından dolayı Başkan Ertaş'a teşekkür etti.
Çorbalar çok güzeldi. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Daha sık düzenlenmesini talep ediyoruz belediye başkanımızdan.
Çorba çok güzel, çok teşekkür ederiz. Belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Gayet güzel yani. Öyle protokol tarzı değil de sanki samimi bir abi, bir tanıdık, böyle bir aile dostuymuş gibi yaklaştı. Bu gayet güzeldi yani.